Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber sarı siteden almış olduğumuz ikinci el Xbox Gamepad ve bataryayı inceleyeceğiz. Aynı zamanda kıyaslayacağız. Hepiniz kanala hoş geldiniz. Evet, ürünü internetten yaklaşık 3000 liraya falan aldım. 3200'lü pazarlık teklif ettim. Sağ olsun beni kırmadı. Buradan da teşekkürlerimi sunarım. Ürünü arkadaşlar kargo ile beraber bana 3220 liraya geldi. Kargonun 220 lira tutması da şaşırttı beni doğrusu. Yani bu kadar yüksek beklemiyordum.
Borcumuz ne kadar?
Bakalım bizim patron size ne kadar sokmuş.
3 günde elimize ulaştı. Hadi o zaman kutu açılımına geçelim. Buradan bunda işimiz kalmadı. Evet. Bakalım nasıl bir şey geldi. O helal olsun. Güzel paketlemiş. Yani bir sıfır satıcı gibi. Bunda da işimiz kalmadı. Öncelikle bataryaya bakmak istiyorum. Bataryamız arkadaşlar USB Type-C'den şarj oluyormuş. Arkasında bir tane kablo bir de batarya varmış. Arkadaşlar bunun farkı, bu şarj edilebilir bir pil. Xbox'ın kendi ürettiği, sattığı bir pil. Yani Çin'de üretiliyordur da büyük ihtimalle yine de kendisi pazara sunuyor. Garanti belgesi falan filan. Ben de zaten replikası var, kıyaslayacağız. Bakalım, çıkartalım kutusundan. Ay, ne yaptınız lan bunu böyle?
Senin kafanı sikeyim.
Ha, çekmeliymiş. <laughs> Evet, kablo çıktı. Herhalde kolun içindedir. Büyük ihtimalle pili. Bakalım. Şimdi bir bu çıktı. Kolu rastgele koymamış. Ben yanlış açmışım. Arkadaşlar kol bayağı temiz. Yani güzel bir kol.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Orijinal zaten, replikası var bende. Bakalım farkı ne? Ha, batarya içindeymiş. Bir an çıkmayacak diye korktum. Şunu bir açamadık ama bu bataryayı çıkartalım bakalım neymiş bu. Ya da ben açmasını bilmiyorum. Ha. Ha, pinliymiş bu arkadaşlar. Bunda mıknatıs ve pin var galiba. Ya da ha pardon, bu şarj şeyin pardon, girişlerin, pil girişlerinin yerini karşılıyor. Bunu böyle takıp oturttuğumuzda kol kullanıma hazır oluyor.
Bende arkadaşlar aynısı yok modelin. Yani şeyin rengin, tasarımın, ama kasa olarak birebir aynı. Aralarındaki farklara bakalım. Burada gördüğünüz gibi Xbox yazısı yazmıyor bu kapakta ama bunda yazıyor. Eşleme butonu bunda da var. Ben kaplamıştım bunu. Tetik kalite farkı bu orijinal. Bu replika. Ses farkında anlaşılıyor. Tuş kaliteleri aynı. Bir de analoğun farkına bakalım. Bu biraz daha tiz. Buradaki D-pad'in farkı. Bu biraz daha farklı. Tuş olarak bunlar aynı. Silikon zaten bunların içindeki. Bunlar aynı. Buton. Bunda gördüğünüz gibi çalışıyor. Bu da bendeki replikanın böyle açılışı. Yani hatta gitti. Ha, cihazı açtı. Ama farkları bizzat böyle. Eşleme butonlarına basılı tutalım bakalım farkları ne burada. Bu gördüğünüz gibi hemen böyle çakar gibi yanıp sönüyor. Böyle biraz daha yumuşak bir hissiyatla yanıp sönüyor. Büyük ihtimalle şu an cihazı arıyor. Yani farkları bunlar. Ama bana kalsa her zaman orijinalini almanız daha iyi. Çünkü bu arkadaşlar biraz böyle milisaniyelik gecikme farkları var. Yani bu oynarken yani ufak şeylerde hata yapabilirsiniz bu kolla. Bunu o yüzden önermiyorum. Yani gidip orijinalini almakta fayda varmış. Altında kulaklık girişi, yani bu sessizleştirilebilir, özelleştirilebilir kulaklık girişi. Bu da normal 3.5 milimetrelik jack girişi. Gördüğünüz gibi içerisinden bir tane fiş çıktı. Galiba üzerindeki belgeler, sertifikalar. Bu da kullanım kılavuzu. Bunda zaten eşleme butonuna 3 saniye basılı tutun diyor. Cihazda da basılı tutun diyor. Bluetooth'la bağlayabilirsiniz diyor. Bluetooth'lu bir kol, yani çok rahat oynanabilir. İçerisinde faturası var mı? Yok, ona da ihtiyaç yok. Zaten kendinden garantili. Arkasında yapıştırılıymış garanti etiketi. Kablosu yalnız bayağı uzun ya. Bu kadar kabloyu ben ne yapacağım? Buradan konsola bağlasam zaten evin sonuna varır bu. Evet, cihaz gördüğünüz gibi. Yani inceleme için zaten ben Instagram'a bir açıklama sundum. Instagram'dan takip edenler bilir. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizler sayesinde büyüyeceğiz. Her zaman bunu söylüyorum, söylemekten de çekinmem. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.